Selamun aleyküm değerli izleyicilerim. Emine'nin Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bizler de iyiyiz canlarım, şükürler olsun. Bugün bayram alışverişine çıktık. Dedim aldıklarımı sizlerle de paylaşayım. Tripoda kurmadım. Telefonumu şöyle e, Yusuf'un yatağına doğru koydum. Bugün burada çekiyorum. Zeynep Nisa'yı uyuttum hemen gelince. Yoruldu çünkü. E, saat on buçuk on bir gibi gittik. Saat bir buçukta eve zor geldik canlarım. Bayağı yorulduk. E, Yusuf'un bayramlığını dün almıştık. Dün gidip alıp gelmiştik. Zeynep'e bulamamıştık. Bugün de çıktık. Zeynep'e de aldık geldik. Aslında Zeynep'in bayramlığı vardı. Abimler almışlardı ama biz bir tane de yedek olsun istedik. Çünkü e, Zeynep her şeyi beğenmeyen bir çocuk. Giydiği zaman geri çıkarttıran bir çocuk. O yüzden dedik ki yani yedek olsun. Bir, birbirini giysin bir birini. Gelince şöyle şalımı falan çıkarttım. Bir rahatladım. Aldığım malzemeleri de şuraya getirdim. Yusuf'un bayramlığını da getireyim canlarım bir dakika. Daha bugün misafirim var canlarım. Bugün akşama iftara misafirim var. Ee, misafir hazırlığı yapacağım. Yusuf, ne yapıyorsun? Kapıyı kapat da gel. Zeynep'e ses gitmesin. Misafir hazırlığı yapacağım. Ondan önce de hemen e, videomu çekeyim. Daha sonra yukarı çıkıp hemen tatlıya başlayacağım. Eşim malzeme almaya gitti. Yusuf'a dün şöyle bir tane pantolon aldık. Bu takım şeklinde satılıyordu. Şöyle bir tane tişört. Yusuf dur annem.
Bir de şöyle aldık.
Dur. Şöyle bir tane gömlek. Gömlek çok hoşuma gitti. Bu takım şeklinde dokuz yüz elli T L'ye mi aldık Yusuf?
Hı hı, şu üçüyle birlikte.
Üçlü takım şeklinde dokuz yüz elli T L'ye aldık. Yusuf'un bayramlığı böyle. Annem as hadi bunu. Hızlıca göstereceğim canlarım. Sen as, ben göstereceğim. Hızlı hızlı göstereceğim çünkü iftara misafirim var ya, hazırlık yapacağım. Bugün de e, çarşıya gittik. Bugün de Yusuf kendine bu çantayı aldı. E, ne, Elsi'den mi aldık Yusuf bunu? Bunu L C Waikiki'den aldık canlarım. Şurası niye böyleymiş Yusuf? Mandallı gibi şöyle. Bu neymiş? Lastik.
Bakayım mı? O ne biliyor musun? Bak.
Ha, şu tutsun diye, tamam. Şöyle bir tane, bir dakika aşkım çekil videomun önünde.
Hı hı.
Şöyle bir tane çanta aldık canlarım. Yusuf bayağıdır istiyordu bundan. Bunu da ben ona hediye olarak aldım. Bu da iki yüz elli T L'ydi sanırım. Şöyle beline mi takacak, boynuna mı bilmem. Al annem bunu dolabına as. Getir onu da. Şunu dolabına as. Getir.
Bir dakika dur. Yok.
Getir gözlüğü bana, onu da göstereyim sonra tak. Şöyle Zeynep Nisa'ya bir tane civilden gözlük aldık. O gözlüğü bayağıdır istiyordu. Şöyle mor bir gözlük. Yusuf'a bulamadık. Ona göre yoktu. Vardı ama çocuk gözlüğüydü. Almak istemedi. Biraz daha büyük gözlüğü istedi.
Saat iki olmuş.
Evet annem al. Bu da yüz T L'ydi canlarım.
Bir de şunu göster.
Şu tişört aldı kendine. Ben hiç almasını istemedim ama aldı.
Şu.
Hiç kaliteli bir şey değil çünkü. Gerçekten değil Yusuf. Naylon yani.
Naylon olsun ya.
Yusuf bunu aldı. O da yüz T L civarı bir şeydi sanırım. Şöyle bir tane saat aldırttırdı bana.
Bu da Civil'den aldık. Yusuf geldi mi sayıların yarısı?
Hı hı. Yo, onlar gelmedi de.
Demek ki öyleymiş. Belki de öyledir.
Bak, ikincisinde saat ikiyi bir geçiyormuş. Bak.
Ama telefonuma dokunmaz mısın? Video çekiyorum. Şöyle bir tane saat aldık. Bu da yüz T L'ydi. Dijital şurası işte şöyle.
Anne bak şuraya ilk tıkladığımızda şeyi göster, ilk tıkladığımızda tarihi, ikinci göz tıkladığımızda da saati gösteriyormuş.
Annem. Tamam. Annem sessiz olman lazım. Videomu hemen çekip kalkmam lazım. Çünkü yemek hazırlayacağım. Yusuf'a şöyle yine Civil'den üçlü çorap aldık. Bunların üçü de ne kadar bilmiyorum. Civil'de dört yüz T L falan sanırım ödedim. Saat aldım. E, çorap aldım. Zeynep'e kilotlu çorap aldım. Bir de gözlük aldım. Şöyle bir tane, yani bir tane de üçlü. Yusuf bu babet değilmiş. Patik çorap işte. İstediğim bunlardandı benim dediğim. Şöyle patik çoraplardan aldık. Babet istedi aslında Yusuf ama bu da siyah değilmiş gerçi de. Çamaşırları da arkama koydum. Şuraya alayım bari de. Bir tane de şöyle krem aldım çantama koymak için küçük. Ha, elime sürerim çünkü ellerim çok fazla kuruyor ve çatlıyor. Bir de makyajımı yaparken yüzüme sür-, sürüyorum hani böyle kremleri. Şöyle böyle de bu da yirmi T L'ydi. Evet şöyle annem.
Anne.
Tamam Yusuf aşkım videomu bölmek ki hızlıca çekeyim. Annenin işi var. Yusuf'a da annenin işi var dedikçe beni oyalıyor vallahi arkadaşlar. Zeynep'in ayakkabısını getir hadi onu da çekelim. Ya da dur onu yukarı gidince çekeriz. Şöyle bir tane kilotlu çorap aldım. Ee, bunu Zeynep'e ayakkabı aldığımız yerden aldım. Kuzenler Bebe diye bir yer var burada. Oraya gittik. Ee, bu iki üç yaş. Civil'den aldım aslında ama onun e, bedeni büyük diye bunu da yedek olarak aldım kilotlu çorap. Şöyle bir tane beyaz kilotlu çorap aldım. Bu da yüz T L'ydi canlarım. Hepsinin fiyatı üstünde yazıyor, orada gördüm. Şöyle bu da Civil'den aldığım. Bu da böyle e, üç dört yaş. Bu büyük diye onu aldım. Bu da vallahi doksan T L, yüz T L, bu da öyleydi. Zaten normal. Şöyle bir tane Zeynep'in badisi var. Bir de üstünün şöyle takımı var. Çok hoşuma gitti. Bunlar da başka bir yerden aldık. Bir sürü yerlere gittik. Şöyle. İçinin badisi de bu. Badinin kolları çok hoşuma gitmedi ama yine de bakın şöyle. Netliyorum ha. Çok hoşuma gitmedi ama olsun, kumaş olarak güzel yani. Body güzel. Solmaz yani. Bu bunun içi. Bu da üstü. Çok hoşuma gitti ama Zeynep biraz takıntılı bir çocuk olduğu için bilmiyorum. Yani takıntılı derken şöyle e, farklı tanımlamak istemem tabii ki de.
Bir de siyah
E, kendi beğendiğini giymek ister. Beğenmediği bir şey asla giydiremezsin ve kışlık şeyler giymiyor. Zaten videolarımda çoğu kişi bilir. Kışlık şeyleri giydiremiyoruz. Kazak tarzı, kilotlu çorap tarzı hiçbir şey giydiremiyoruz. Bayram diye aldık bakalım şöyle giysin. Bu da e, body'siyle ikisi Annem sen eline onu sürme şimdi.
Ben bir şuna bakabilir miyim? Aa, sürmeyeceğim.
Sen normal şey farklı krem sürüyorsun ya, sana zarar verebilir. Bu body'siyle beraber beş yüz T L idi.
Hmm.
Bunu da başka bir yerden aldık. Şöyle kendime bir tane topuz tokası aldım. Bilmiyorum pek bir iyiye de benzemiyor ama lazımdı. Hani şuralar çıkıyor ya. O yüzden istedim topuz tokası ama e, o da şey pek iyi değilmiş topuz bonesi. Kendime de bir tane elbise aldım canlarım şöyle. Şöyle altı fırfırlı. Bayramda giydiğimde de gösteririm sizlere. Bu sene böyle bir şey.
Bayramda çek.
Evet annem. Bu sene böyle bir şey tercih ettim. Niye biliyor musunuz? Çünkü bayramda böyle şık, işte şifondur, ne bileyim böyle parlak kumaşlar tercih ediyorum. Ondan sonra bayram günü giyiyorum. Bir daha da özel bir gün olmadığı sürece giyilmiyor. Zaten bayramda gittiğimiz yerler de belirli.
Niye?
Videoda bir şey anlatıyorum anneciğim, dur bir. Yusuf da bugün beni haberi acele ettiriyor. Çekil şuradan. Hiç yakışmadı pembe. Çünkü sonra da giymek istiyorum. Günlük bir şeyler olsun istedim. Hem güzel dursun hem günlük olsun. Ee, bayramdan sonra da istediğim zaman mesela köye giderken giyeyim gideyim ya da bir yere çarşıya pazara giderken giyeyim gideyim. Öyle bir şey istedim. O yüzden böyle bir şey tercih ettim. Bunun bir mavi rengi vardı. Bir böyle siyah kahverengi, bir de kahverengi siyah olanı vardı. Ben bunu istedim. Şöyle. Altında şöyle fırfır detay var şu kısmında. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum şurasında. Bir de belinde şöyle bağcıklı ipi var. Bu da yedi yüz T L'ydi. Kumaş çok güzel ama likralı. Çok güzel bir kumaşı var. Normalde e, böyle uygun fiyatlı elbiseler de var tabii üç yüze, iki yüz elli, dört yüz ama bunlar e, kumaş olarak çok güzeldi. O yüzden bunu tercih ettim. Dediğim gibi şey hem rahat olsun. Kapım çaldı. Hem de e, böyle olsun istedim canlarım. Bu kadar. Yukarı çıkınca devamını gösteririm. Eşim geldi, ben gidip hazırlıkları bir yapayım. Canlarım şöyle bir tane de Zeynep Nisa'ya spor ayakkabı aldık. Onu da göstereyim. Bu da üç yüz T L'ydi sanırım. Orijinal değil ama gene de güzel. Şöyle ışıklı. Bilmiyorum giyerse tabi. Beğendiği şeyi giyer, beğenmediğini giymez.
Hani baksana şurada bir şey var.
Böyle beyaz tercih ettim. Normalde siyah alacaktım ama siyah numarası yoktu. Böyle beyaz aldım. Bu da böyle. Başka da bir şey almadık sanırım. Bir de şöyle market alışverişimi göstereyim canlarım. Marketten de akşam için bir şeyler aldık. Şöyle bir tane kırmızı meyveli soğuk çay geçen almıştık. Çok güzeldi. Bu da soğuk çaymış.
Bu değil.
Ha bu değildi değil mi?
Bu değil.
Şey değil yani. ım, İsrail ürünü değil. Hepsi doğal. Bilirsiniz zaten bu markayı. Reklam değil diye altına yazarız. Şöyle karadutlu limonata, bu çok güzeldi geçen.
Hı hı.
Poşeti tutuldu.
Karpuzlu, karpuzlu sakız gibiydi.
Şöyle bir tane de şerbet aldık. Biz bu bir litrelikleri alıyoruz. Çünkü daha önce de açıkladım. Ee, süt koyuyoruz şişelerine. Şimdi şöyle dörtlü içecek. Bunlar şimdi dolaba koyacağım, soğuyacak. Şöyle bir tane tavuk aldık.
Şu marka zaten bilirsiniz. Bu marka çok şey, bilindik bir marka değil aslında ama bu ne zaman çözülür bilmem. Şöyle.
Zaten
Ee, başka neler aldık? Şöyle bir tane mısır nişastası aldım. Baban yatıyor herhalde Yusuf. Bir tane yufka aldım. Bu yufkayla mantı gibi bir şey yapacağım. Bir tane çikolata sosu. Bir tane süt.
Hani ben krem gibi şeyler almaya gidiyorum ya.
Bir de şöyle soda. Heh. Tekrardan merhaba canlarım. Ee, videoma bunu ekleyeceğim. Zaten hani bugün olduğunu söylemiştim sizlere misafirimin. Ayrı bir video olarak oluşturmayacağım. Neler hazırlıyorum size onları göstereyim. Çünkü misafirlerim e, videoya çıkmıyorlar. Onları zaten çekemeyeceğim. Çekmediğim için de sadece hazırlığımı göstermek istedim sizlere. Alışverişimi falan yerleştirdim. Ee, içeceklerimi falan dolabıma koydum. Tatlımı yaptım, size göstereyim. Dolabım biraz karışık. Lütfen kusuruma bakmayın. Çünkü e, aldığım her şeyi sürdüm buraya. Her şey pislendi. Şöyle güzel bir kedi dili tatlısı yaptım. Muhallebili. Böyle sütlü güzel bir şey yaptım. Şunun içinde şu leğende salatam var. Dolabım gerçekten çok karıştı. Ee, şurada çorbam var. Şöyle güzel bir sebzeli bir çorba yaptım. Üzerine bunu sadece yağ yakacağım. Şurada şöyle üzerine temiz bezle örttüm. Şurada şöyle sosyete mantılarım var. Bu benim komşumun tarifi. O çok güzel yapıyordu. Ee, bir ara onu da yemiştik. Lezzeti çok güzeldi. Hala da yapar. Şöyle dışı çıtır çıtır. İçinde kıymalı harç var. Şey var içerisinde. Domates. Bir, yok domates yok. Vallahi yoruldum. Ne dediğimi de bilmiyorum canlarım. İçinde soğan var, sarımsak var, kıyma var, biber var. Bolca da baharat var. Ee, salça, işte domates falan yok ıslattığı için. Biraz bu yağlı olmuş. Bizim kıyma biraz yağlıydı. Böyle çok akacağını bilemedim ama altlarına aktı. Hazır yufkadan yaptım. Üzerine de sarımsaklı yoğurt, bir de e, pul biber yakıp dökeceğim. Öyle tarif etti komşum. Eline koluna sağlık. O da gerçekten çok güzel yapar. E, bu arada onun da kanalı var. Ona da abone olabilirsiniz. Şimdi Yusuf annem durur musunuz aşkım? Videoyu açınca lütfen böyle yapmayın. Bugün ben çok telaşlıyım ama beni anlamıyor bebişler. Fırında tavuk var. Güzelce e, mangal baharatı gibi baharatladım. Ondan sonra da tavuğu önceden tabii ki baharatladım. Güzelce doğradım. Baharatladım. İçine sadece iki tane patates doğradım. E, soğan koydum, domates koydum, biber koydum. E, su falan koymadım. Karıştırdım bolca baharatla. Attım fırına. Sonra ne yapacağım? Pilav yapacağım. O tencereyi de çıkardım. Daha yapmadım pilavı. Sanırım bu kadar vallahi canlarım. Başka ne yaptıydım? Bir daha bir şey yapacaktım da aklıma gelmiyor. Çorba, pilav, e, fırında yemek, sal şey mantı, salata. Böyle bir daha bir şey yapacaktım ama şu an aklıma gelmiyor. Gelince size onu da çeker gösteririm. Videomuzun devamında görüşürüz o zaman canlarım hazırlıklarda.